Böyle bir şey yok. Halüsinasyon görüyoruz. Abi ibnelik yapacak. Şimdi saldıracak. Denize atacak.
Vallahi
Bunun markası ne abi?
<laughs> Bunun cinsi ne bu abi?
Siz de görüyorsunuz değil mi abi bunu?
Pelikan değil mi? Pelikan ya.
daha iki üç sene önce çok geliyorlardı. Daha çok vardı. Şimdi bir tane.
Nereden geliyorlar?
Kuşları manyak. Manyak diyorum ben.
Yürüyerek mi geliyorlar?
Uçuyorlar ya.
Aa.
Allah uçakta
Bunlar çok kalabalıktı mesela üç dört sene önce hanım dediği gibi bayağı kalabalık geldiler. Bu iki senedir geliyor. Bu sene de bu
Ben ilk defa gördüm lan böyle bir yaratık.
buranın suyu mu yabancı tanıdı herhalde.
Isırmaz değil mi abi? O zaman
Gel. Kaçma lan gel arkadaş olalım.
Gel kanka gel.
Kanka.
Hadi anlaştık sen.
bu ne böyle ya?
Olalım mı?
altı metre boğazın var. Ne zaman yemek yiyorsan?
Böyle yiyor sabahla doyuyor yani.
Oğlum bu yaratık be.
Pelikan mı lan?
Vay.
Kaçma ezeceksin lan salak ya buraya.
İşte bunun beyni bu kadar çalışıyor. Boğazdan kaçar ha.
Gel gel.
Merak etme. Kovalıyor bunu.
Gel kovalalım denize.
Birader sende kaç metre var hiç ölçtüler mi?
Evet istemiyorum.
Bak pipet bile var ağzında.
Birader sen nesin ya?
Sıçıyor sıçıyor oğlum.
Ben ilk defa gördüm.
Hadi ya yürü oğlum bekle oğlum bekle.
Bir dakika dur. Harbiden dur geleceğim. Bir dakika dur dur. Abi ilk defa ben böyle şey gördüm lan. Bu ne?
Galiba markası Pelikan.
Aha.
Lan abi. Ben uçuyorum.
Oh yerlere bak, yerlere sıçmış. Bütün Erdek'e sıçmış içine.
Oğlum bu yaratık be.
Ölüsünü sıçtırtıyor ya amına.
Yaratık gibi bir şey bunlar.
Ne haber lan?